Haftalık sohbetlere hoş geldiniz. Bundan sonra her hafta yeni bir konuk alacağız. Bu konuklar kendi alanlarında uzman, kah çiçekten gelenler, kah, kah da farklı sektörlerden kendi deneyimlerini bizimle paylaşmak isteyen dostlar olacak. İlk konuğumuzu bana bu yolda e, mihmandarlık eden, eşlik eden sevgili dostum, meslektaşım, e, iyi bir sanatkar ve zanaatkar Ercan Genç. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Dudakların titriyor.
<laughs> İlk videonun verdiği heyecan olsa gerek, öyle diyelim. Bizi maruz görsün sevgili dostlar.
Estağfurullah, ne demek.
Evet, şimdi başlamak istiyorum Ercan. Biraz kendinden bahset. Ercan Genç kimdir?
Ee, Ercan Genç Trabzonlu, seksen sekiz doğumlu, yirmi dört yıldır çiçekçilikle mücadele eden nacizane bir kardeşinizdir diyelim.
Çiçek işine nereden başladın?
Bizim enişte, baba, yani bunu e, ablamın eşi Hasan abi, Trabzon'da dükkanı vardı zaten.
Hı hı.
Onun yanına gide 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 gele bize el vermesiyle bugünlere geldik çok şükür. Ona da selam olsun.
Yani e, işi ilk öğreten kişi o mudur, enişten midir?
Enişte, tabii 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 tabii.
Enişten daha öncesi var mı? Trabzon'da mı öğrenmiş o da bu işi?
O Trabzon'da çiçekçi. Yani komple abi, abisi vesaire hepsi hepsi böyle çiçekçi gibi düşün abi.
O da birinin yanında başlayarak çıraklık, kalfalık, ustalık falan. İkinci kuşak sana, üçüncü kuşak olarak aslında el vermiş gibi olmuş yani.
Gibi gibi gibi. Aynen öyle oldu. Aynen öyle.
E, sizin kaç yaşındaydın sen o yıllarda?
on dört yaşında ilk gittim dükkana işte.
Hmm. Sen hem okudun hem de boşta kalan zamanlarda bu işleri icra ettin.
on dört. Hem okuma hem, hem çiçekçilik derken böyle devam.
Nasıl Trabzon'da o yıllarda?
Zordu. Biz, bize orkide geldiği zaman biz cama orkide geldi diye e, yazı yazıyorduk. Sizin böyle palet palet aldığınız zamanlar biz tek tek alıyorduk.
Evet.
Trabzon'a geç geliyordu tabii de buradaki trendlerden iki üç sene sonra bize geliyordu.
Hmm.
Böyle bir serüvenle başladım ben aslında.
İnternet de o yıllarda çokça yoktu.
Çok zayıf, çok zayıf.
Sonrasında çok yıllar sonra bir Facebook falan oluşmaya başladı.
Aynen Facebook'a en son dükkanımda Facebook oluştu.
İşte kendini dünyayı takip etmeye başladın.
Aynen öyle.
İnsanlar neler yapıyor, işte çiçek tasarımcıları vesaire.
Aynen öyle oldu. Aynen öyle oldu. Ki zaten İstanbul'u takip ediyorduk. Onlara benzetmeye çalışıyorduk. Onlardan ilham alıyorduk.
Hmm.
Çok taklit etmeye çalışıyorduk o zamanlar tabii ki. Ee, çok şükür geldik bugünlere abi.
Peki, e, sonrası nasıl oldu? E, okul, üniversite vesaire, onlardan biraz bahset.
İstanbul göçü. Üniversite bitti. Geldim İstanbul'da elektrik, elektrik, elektrik tarafını bitirdik.
Ne bitirdin? Bak oraları hızlı geçme. Hı hı.
Ee, İstanbul'a geldim. Erzincan'da okudum. Oradan Trabzon'a gittim. Yine bir dükkan.
Elektrik mühendisliği miydi? Hı hı.
Evet, yine bir dükkan. Dükkandan sonra e, kapanış ve İstanbul'a geliş serüveni başladı.
Hı hı.
E, İstanbul'a geleli de on üç on üç on dört sene falan oluyor herhalde maksimum.
Oradan biraz bahset. İlk geldiğinde e, bir planın var mıydı? Yani yola nereden başlayacaktın?
Tabii tabii.
Nasıl devam edecektin?
Davet üzerine geldim zaten Ayhan abi. Rose Garden Çek Ayhan Tuncer abi. O beni davet etti.
Hmm. Neredeydi e, beyefendinin dükkanı?
Ulus'ta, he, Carmen'in hemen cadde üzerine doğru e, çok güzel bir dükkanı vardı Ayhan abinin.
Ulus'ta. Çok güzel. Hı hı. Hı hı.
E, ben gelene kadar şeye geçti. Kurtuluş'a geçti. Kurtuluş'ta bir dükkanı vardı.
Ee, onun sayesinde İstanbul'a geldim. Çok fazla çalışma fırsatımız olmadı ama o getirmiş oldu beni İstanbul'a.
Hı hı.
O vasıtayla gelmiş oldum.
Bir vesileyle. Sonrasında oradan yollarını ayırdın.
Sonra Tahsin abiyi buldum.
Tahsin.
Tahsin Aksoy.
Hanımeli Tahsin. Çok güzel.
Tabii.
Nasıl e, tanıştın?
Baba, baba, baba.
Kim tanıştırdı bunu sizinle?
Yani e, kim tanıştırdı? Ayhan abi tanıştırdı yine.
Hmm.
E, onun vasıtasıyla tanıştık.
Tahsin derken şimdi Tahsin e, Hanımeli Çiçekçilik Tahsin e, efsanedir sektöründe.
Ya aslında onun vasıtası
E, tanınan bir isimdir.
benim için de öyledir kesinlikle.
Sen ama ayrıca bir de bir e, tabir daha koydun, baba dedin. Demek ki
Babadır çünkü yani.
siz de başlangıcınız ve bitişinize kadarki kısımda size babalığını göstermiş.
Tabii. Kesinlikle gösterdi. Yani ilk gir, dükkana girdiğim ilk an.
İlk tanıştığınız nasıldı? Orayı biraz bahseder misin?
E, orayı yanlış hatırladım. Ayhan abi yönlendirmedi beni. E, ben iş ararken e, çok yere sordum. E, en iyi usta kimdir, en iyi usta kimdir diye İstanbul'da böyle. E, çoğu kişi Tahsin abiyi parmak gösterdi. Ben Tahsin abinin dükkanına selamünaleyküm Tahsin abi, ben buraya geldim, çalışmaya geldim. Para mara da istemiyorum diye girdiğim bir yerdi. E, tabii Tahsin Baba durur mu? Haftanın sonunda direkt ödeme, para vermeye başladı bize sağ olsun.
Tabii o da bir ışık gördü sende ki e, bunu devam ettirdi. Bu şekilde bir değer verdi.
Kendi takdiridir tabii. E, o yüzden e, öyle bir başlangıcımız olmuştu. Başladıktan sonra zaten çok şey öğrendim ben Tahsin abiden. Müşteriye, müşteri iletişimi, çiçeğe bakma şekli, yüz liralık çiçekle yüz bin liralık çiçeğin aynı olduğu, değişmediği, aynı özenin gösterilmesi gerektiğini ben Tahsin abi de tabii tabii.
Hı hı. Hı hı. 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 O anlamda değişmediğini, yani verilmesi gereken hizmetin ve emeğin,
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet. Tek güle de aynı özeni gösterirdi Tahsin abi. Bin tane güle de aynı özeni gösterirdi. Aynı.
sen de bu terbiyeyi aldın, bu tezgahtan geçtin.
Aldım. Çok uygulayamadım ama aldım <laughs> açıkçası. Sonrasında e, oradan yol üzerinde bizim vesaire Ayça tanırsın zaten.
Elbette.
Ayça'ya vitrinine laf ata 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 bu nasıl vitrin falan gibi böyle takıla takıla
Vesaire. Aynı zamanda sosyal medyada da hippie mipi olarak.
hippie mipi olan aynen.
Hı hı.
Böyle takışa takışa derken Ayça'larla çalışmaya başladım.
Güzel bir çarpışma olmuş.
Tabii bayağı da uzun böyle gir çık gir çık gir çık gir çık derken böyle dönem dönem evet.
Ha, dönem dönem böyle bir...
sekiz aylık, bir senelik <laughs> maksimum periyotlarda. Ama e, şu anki Ercan'ın e, belki de yüzde yetmiş beşini falan oluşturan bir dükkan ve kişi oldu.
Hmm.
Benim hayata çok büyük yeri vardır yani. Hem kendi Ercan olmamda hem de mesleki elimde çok büyük etkisi vardır Ayça'nın. E, bu şekilde bir serüvenle İstanbul'da şu an devam ediyorum.
Sonrası hippie mipi'den e, yolları ayırdıktan sonra nerede oldu bu?
Sonra dükkan tecrübelerim oldu. Erenköy'de Ethem Efendi Caddesi'nde bir dükkan açtım.
Hı.
Ee, tek başıma enişte biraz destek oldu. Ee, sonra Başaramadım. İşletmeciliği çok başarabilen bir insan değilim çünkü ben.
Şimdi şurada bir parantez açayım. Ercan Genç'in tasarımcılığı bilinir.
Estağfurullah.
İstanbul'da, yani Türkiye genelinde de bu işi ben yapıyorum diyenlerin çoğunun takip ettiği bir isimsin.
Eyvallah abi.
Ee, hiçbirimiz kusursuz değiliz.
Tabii ki.
Zaten sanat kusursuz değildir. Kusurludur. Ee, kusuru zaten ortaya çıkarabilmek başarıdır. Ee, a- tabii işletmecilik bambaşka bir boyut. Ee, orası yani e, zor bir saha.
Kesinlikle.
Ee, birbirinden bağlam olarak çok farklı alanlar. Yani hem sanatçı olmak, hem üretici olmak, hem de işletmeci olmak başka konular. Orada zayıf kalmış olman üzücü olmuş ama seni başka bir rotaya yönlendirmiş.
Tabii daha çok deneyim sahibi oldum.
Hı hı.
Ee, birçok firmada çalışarak ederek yurt dışı, yurt içi. Ee, daha çok şey gördüm. Belki kendi dükkanımda göremeyeceğim büyüklükteki şeylere bir müdahil oldum. Ee, bu yüzden de şanslıyım aslında ki e, seninle de yollarımız çok güzel kesişmişti. Çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Ben o dükkanı açmasaydım senle mesela tanışamayacaktım abi.
Evet.
Derken oradan bir bağımız olmayacaktı. Ee, ben memnunum yani dükkan açıp kapatmaktan, batmaktan, e, birçok insanı tanımaktan memnunum yani.
Aslında tavsiye ediyorsun değil mi? Ben çünkü çokça tavsiye ediyorum burada. Ee, çok yolumun kesiştiği dostlara, bu işi yapmak isteyenlere, e, genç arkadaşlara özellikle tavsiye ediyorum. Bu yaşlarda bu deneyimi kazanmak, açmış olmak, başarmak demiyorum bakın, açmış olmak, kapatmış olmak da dahil tecrübenin bütünüdür zaten yani.
Gençken evet. Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Ee, bir diğer bu işi hiç deneyimlememiş insanların bir, iki hatta beş sıfır e, öndesi, bravo olmasını olduğunu düşünüyorum ben.
Bol keseden atmaları da var mesela baktığınız zaman.
Ee, iyi bir deneyim olmuş. Senin anlatacakların var ve hatta bu deneyimle beraber daha sonraki projelerde neleri yapacağını ya da neleri yapmayacağını asla biliyorsun artık yani bu noktada.
Evet, bir şeylerde sonuçta e, ben de tecrübe ettiğim için söz söyleme hakkım oluyor. Geçen bir dizide bir söz, yani söz kalıbını şu an hatırlamıyorum ama buna benzer bir şeydi. Hani bir şeyi eleştirmek için o şey hakkında minimum yüzde elli bir bilginiz olması gerekiyor ki o şeyi e, eleştirebilin. Cem Yılmaz son gösterisinde söylüyor bunu.
Hmm, güzel.
Şu an hatırladım. Yani bir örnek veriyorum.
Evet.
E, nacizane ben senin yaptığın tasarımı eleştirebilirim ya da bir fikir verebilirim. Bir şey söyleyebilirim.
Elbet.
Sen de aynı şekilde bana verebilirsin. Ama bunu e, bu işten gerçekten çiçeğin e, dalını tutmayan bir insanın e, ki bunlarla karşılaşıyoruz bizim sektörümüzde biliyorsun abi. E, akıl vermesi ya da yönlendirmeye çalışması mesela her zaman beni, beni irite etmiştir. Ve bu yüzden de e, genelde sivri tanınıyorum açıkçası.
Evet. Yo, onu biliyoruz. Ee, ama zaten hani e, sanatçı her zaman uysal değildir zaten. Öyle bakmak lazım diye düşünüyorum.
<laughs> Doğrudur.
Şimdi sana bir soru sormak istiyorum. Ee, sektörü ve mesleği nasıl görüyorsun? Yani eksileri ve artıları nelerdir? Biraz bahsetmek ister misin? Buna global cevap vermeyebilirsin.
Yani sek- sektör olarak
Sadece Türkiye olarak da cevap verebilirsin. Hatta daha da mikro da düşünebilirsin.
Türkiye olarak cevap veremem.
İstanbul olarak da konuşabiliriz yani.
Türkiye olarak cevap veremem. Yani e, dünya çapındaki e, Giden trendleri ve olayları gördükten sonra aynı klasmanda olmadığımız için senin aksine düşünüyorum ben. Avrupa çok çok ileride çiçekte bence. Sen her zaman savunursun Türk ustaların eline hiçbir dünya tasarımcısı su dökemez diye. Ben aynı fikirde değilim. E, çünkü neden? E, daha çok ürün yelpazesine sahipler, daha ulaşılabilir şeylere sahipler, daha ulaşılabilir materyal, materyalleri var falan.
İmkan sahipleri.
Bir sürü şeyleri var, alanları var ve bütçeleri çok. Yani ayrıştığımız en büyük nokta o. Yani çok bütçeli işler yaptıkları için çok güzel işler çıkıyor.
Evet.
Ha bütçe artı güzel iş değildir ama e, çiçek de biraz da şov ya işimiz abi. E, bütçesel anlamda çok yüksek bütçelerle iş yaptıkları için ve rahat yaptıkları için e, tasarımları da ona göre e, daha ufuk, ufuklara açılıyor bence.
Daha rahat çalışabiliyorsunuz tabii ki, yani projeyi daha rahat hayata geçiriyorsun.
E, Türkiye genelinde de değerlendiremem çünkü buradaki piyasayla e, Ankara'daki piyasayı ben bilmiyorum. Ama İstanbul olarak İstanbul olarak eksileri artıları, e, bir kere çiçekçiliğin en büyük eksisi e, lojistik.
Peki kendi çemberin içerisinde konuşalım. Hmm.
E, bu, bu konuda çok zayıf bir iliz.
Neden?
E, kuryeler vesaire.
Lojistik derken ürünlerin bize gelişi mi, bizim ürünleri servise teslim edişi mi?
Hayır hayır bizim biz, bizim tamamen ürünlerimizi servis edişimiz. Çünkü gelişlerde hiçbir problem yaşamıyoruz. Hani gelmesinde bir problem yok. Gelen üründe problem var ama geliyor bir şekilde.
Evet.
Ee, diğer türlü bizim son kullanıcıya ulaştırmamız biraz meşakkatli oluyor. Ya kendi bünyenizde devamlı çalışan olacak ki onu da tutturmak çok zor. Ee, sen bu konuda şanslı olduğun için sen bu zorluklara çok fazla aşina değilsin.
Evet.
Başından beri bir arka taşın vardı <laughs> senin çünkü abi.
Şükür.
Ondan sonra. Ee, biz bu konuda çok e, eksideyiz bence. E, eleştirebileceğim çok şey var ama e, ben çok yumuşak dilli, çok şey bir insan olmadığım için bu soruyu birazcık geç- geçiştirmek istiyorum.
Hı hı. Evet, lojistik önemli bir konu bence de. Bu sorunun çözülmesi aslında çok büyük büyük, büyük bir oranda kurtarmış olacak.
Ve e, alt çok sözünü kesiyorum abi. E, alttan gelen eleman yok diye biliyorum.
Evet, bravo.
Biz bence son jenerasyonuz.
Bak bu önemli bir problem.
Hani benim ve akranlarım. Biz yetiştik. Bir sonrasında yetişen yirmi beş otuz yaşlarında mesela kimse gelmiyor diye biliyorum. Çok da hakim değilim piyasaya ama sanki son jenerasyon biz kaldık.
Hı hı.
Biz de dede olup öldük mü bitecekmiş gibi bir hissiyat var içimde açıkçası.
Birçok sektörde, birçok alanda, zanaat ve sanat alanında alttan yetişme problemi yaşanıyor. Bizde de bu maalesef yaşanıyor. Peki, ee, meslekte kendini nereye konumlandırıyorsun sen?
Buna insanın kendisinin cevap vermesi aslında çok e, doğru değil bana göre. E, ben kendimi nerelerde konumlandırdığımı e, çevrem, çevrem ve çevremdeki ve e, beni bilen insanlar zaten biliyor.
Al egonu karşına ve koy.
Ben zaten hani sanatımda egolu bir insanımdır. E, kalkıp da ben ilk üçteyim, ilk beşteyim gibi bir yere de konumlandıramam. E, fakat İmkan verildiğinde, <laughs> imkan verildiğinde her türlü oynarız diyeyim.
Evet, e, yukarıdayım diyorsun, zirveye yakın bir yerlerdeyim diyorsun.
Çok şükür.
Biz de oralara layık görüyoruz zaten.
Eyvallah.
E, peki, sektörde, mesleğimizde olmaması gereken şeyler neler? Şunları yanlış yapılıyor, bu olmamalı.
Ee, bir ilimiz var. O ilimizden çıkma abilerimiz, ablalarımız var.
Hmm.
Ee, çok domine bir şekilde piyasayı ellerinde tutuyorlar.
Hmm. Hangi il?
<laughs> İzleyen herkes bu anlar zaten. Abi boş yere şimdi linçlenmeyeyim ben kendi adıma.
Tamam, sektör, şey, sek
Çok geniş bir e, hacme sahipler.
ve onlar yön mü veriyorlar aslında?
Yön veriyorlar, ya verdiklerini düşünüyorlar. E, temizlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle üst tabakalardan temizlenmesini gerektiğini düşünüyorum. Bunların hepsi şey olarak hani çiçekçi olarak temizlensin anlamında değil. E, ellerinin ya oturup kalkma, hayır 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 oturup kalkmadıkları makamları gençlere devretmeleri gerektiğini düşünüyorum.
İş yapış biçimlerine mi? Hmm, aslında evet, biraz daha sektör önderlerinden mi bahsediyorsun?
Kesinlikle ve hepsi de aynı yerden çıkma abilerimiz oldukları için e, yan doğruları tabii ki yapmışlar, bu zamana kadar gelmişler ki doğruları yapmışlar diye düşünüyorum, yorumluyorum.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ama devir değişiyor, e, dünya çok hızlı değişiyor.
Evet.
Kesinlikle taze kan her zaman olmalı diye düşünüyorum.
Evet.
En büyük eksiğimiz bu bence.
Buradan anladım. E, meslek önderlerinde aslında yerini yeni genç nesillere bırakması noktasında telkinim var diyebiliriz.
Evet, evet. Nacizane.
E, peki, e, eksik gördüğün şeylerden bahsettin, olumlu gördüğün şeylerden bahsettin. Aslında olumlu gördüğün şeyleri biraz daha irdelemek istiyorum. İstanbul'da olumlu gördüğün şeyler ne? Çiçekçilik nereden nereye geldi ve ne olumlu bir yere taşıdı?
Bir dönüm noktası vardı. Ee, bu akademilerin e, ve okulların açıldığı, keza sen liderliğini yaptığın zaten e, Çiçek Akademi vardı. O süreçten sonra e, çiçekçilik sektöründe bir e, kadın patlaması yaşandı.
Eyvallah. Evet.
Kadın girişimciler tarafından açılan beş on tane bir dükkan oldu ve bu giren kadınlar sektöre, sektörü tamamen üç dört level yukarıya taşıdı. Neden?
Çok güzel.
Çünkü çiçekçi olarak çağrıldığımız yerde bu sefer Ercan Bey, işte Ayşe Hanım bu tarza döndüler.
Evet, kadının girdiği her yerde atmosfer değişiyor diyebiliriz değil mi?
Otellerde bile aynı şey. Kesinlikle bunu çok büyük bir şekilde yukarıya taşıdıkları için budur yani.
Peki, sektördeki çürük yapraklardan biraz daha önce dem vurdun. Çürük yaprakların ayıklanması için neler yapılması?
Çürük yaprak değil aslında.
Hmm.
Ee, bu büyük ihtimalle makam olduğu zaman e, insanın doğasında olan bir şey diye düşünüyorum. Ee, ben bir makam sahibi olmadım e, resmi bir şeyde, ünvanda.
Hı hı.
Ama bir makam sahibi olduğun zaman sanırım o koltuğu terk etmek biraz zor oluyor.
Çünkü her şeyde, siyasette de bunu görebiliyoruz. Ee, işte bir okul kurumunda da görebiliyoruz, bir devlet kurumunda da, belediye kurumunda da görebiliyoruz. Ben bundan sadece, yoksa çürük yaprak orada barınamaz zaten. Belli ki yarı yarıya bir yaprak bu diye düşünüyorum. Sadece bu çürük yaprak değil.
Peki. Güzel.
Tazelemek, tazelenmek ve kendi yerini bulmak gibi bir şey.
Aslında her alan için geçerli bu.
Tabii ki.
Peki, ee, bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii ki abi.
Meslekte beğendiğin, feyz aldığın
Hı hı.
ilk beş ismi sayabilir misin bana? Ya da ilk üç, ya da ilk kaç, ne istersen.
Aklıma gelen sayayım. Ee, birinci sıraya Tahsin abiyi tabii ki koymam gerekiyor kesinlikle. Tahsin abi benim için çok ayrı bir yerde. Ee, onu tabii ki koymam gerekiyor. İkinci sıraya e, e, vizyon, misyon e, ve bakış açısı olarak Ayça'yı koymam gerekiyor. Ayça Girgin. Ee, üçüncü sıraya e, Menderes abiyi koyabilirim sanat olarak. E, çok hayran olduğum sanatsal bir adam.
Çok güzel. Çok güzel.
Ee, ve bunların üçünü toplayıp e, bir de abime Ertuğrul Çalışır'ı koyarım hepsinin başına.
Eyvallah.
Bu kadar şu anlık yani aklıma gelen başka, yani unuttuğum olduysa çok <laughs> özür dilerim ama bu kadar yani.
Yo, tabii ki muhakkak vardır. Yine sevilen dostlar ve sevilen ilham sahipleri var.
Herkesten aldığım bir şey var ama tabii ki.
Tabii ki onlara hepsine selam olsun ama tabii ki bunlar aklına gelen isimler diyebiliriz. Peki, e, ideallerinle, bununla ilgili sektörel bir hayalin var mı? Biraz bundan bahset bize.
E, sektörel hayallerim vardı.
D.
E, yaklaşık bir buçuk iki sene öncesine kadar bir şeylerin, çiçekçilikle alakalı bir şeylerin Türkiye'de olabileceğini düşünüyordum. Fakat e, günümüz şartlarında hem ekonomiksel anlamda biraz e, bu zor geliyor bana. E, kendim de cesaret edemem çünkü bu şartlarda. Ki her zaman söylersin sen kriz anlarında atılan adım, yüksek adım her zaman başarı getirir diye. E, şu an ben e, kriz halinde olduğunu düşünüyorum tüm dünyanın. E, Türkiye'de bunun başlarında geliyor bence. E, bu kriz anında bir şey yapılmalı mı? Yapılmalı. Ben yapabilir miyim? Allah bilir. E, ama yaparsam da büyük ihtimalle çokça zaman çokça bahsetmişimdir sana. E, yaparsam da hakikaten sallayacak gibi düşünüyorum. Yapabilirsem Allah büyük. İnşallah yapalım.
Sır diyebilir miyiz bunlara peki? Bir ipucu var mı? Neler? Çok böyle yıldız bir şeyin var mı?
Bence yıldız, bana göre yıldız. Ee, başkaları gördüğü zaman bu ne, şurada da var, burada da var diye de bilir. Belki vardır, bilmiyorum.
Hı hı.
Ee, ama benim ufkumda çok güzel bir şey. Ee, olursa da her yerde çıkması gerekir, gereken bir şey olur zaten. Oradan duyarsınız abi.
Son olarak bize söylemek istediğin, anlatmak istediğin.
Abi hayırlı olsun YouTube zaten e, başlarken de çok güzel e, şeylerle başlamıştık çekimlere.
Beraber başladık zaten.
Çok çok eğlendik, çok güzel oldu.
Orada
E, beraber devam edeceğiz. Kaçarın yok zaten de. E, benden başka ekipmanın yok. Yani baktığın Buna
Ekip, ekip dediğim arkadaş işte kameraman, yönetmen, yapımcı, <laughs> prodüktör, bütün set ekibi Ercan Genç diyebiliriz.
burada. Ha, abi, abi YouTube'da e, inşallah çok başarılı olursun. E, insanlar inşallah çok teveccüh gösterir ve izlenir.
İnşallah.
E, izlenirse biz de şevkleniriz.
Elbette.
E, ben istifa ederim işimden. Tam zamanlı YouTuber oluruz falan.
İnşallah.
Abi yolun bahtın açık olsun.
Eyvallah.
Seni seviyorum.
Ben de seni.
Çok teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Ben de.
Daha yolumuz uzun.
İnşallah abi.
Evet arkadaşlar. Bir sonraki sohbette tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.